Hanımlar beyler, bu videoda sizlerle iki bin yirmi bir model Ford G T özelinde Mini G T ve Greenlight karşılaştırması yapacağız. Bakalım hangisi daha iyiymiş. <laughs> Hepinize iyi seyirler. Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu, namı diğer Kuzucu. Bu önümde gördükleriniz de Mini G T ve Greenlight üreticilerinin yaptığı kendi tasarımları olan iki bin yirmi bir model Ford G T'ler efendim. Şöyle ikisini kıyaslayacağız bugün. Hemen uzatmadan başlayayım. Greenlight'ın ambalajında görüyorsunuz böyle bir ekskluzif, hani bir serisi olmayan tek başına bir model olarak bir Ford G T duruyor. Ee, Mini G T'nin ambalajında da hemen şurada yazdığı gibi Ford G T iki bin yirmi bir Heritage Edition, iki bin yirmi bir Heritage Edition modeli karşımızda. Normalde, e, biliriz ki Mini G T Greenlight'tan çok daha detaylı arabalar yapar. En azından hani, e, Mini G T'nin far ve stopların cam olacağını biliriz. Greenlight'larda her zaman olmaz. O yüzden hani bunları çok kıyaslamak akıl dengi değildir. Akıl işi değildir. Ama ve lakin bu modelde, bu model özelinde diyorum, Greenlight'ta gördüm ki farlar cam. Üstüne üstlük stoplar da cam. O zaman dedim bu herhalde Greenlight'ın Mini G T'ye, e, en yakın yaptığı model bu olsa gerek. O zaman dedim bunun bir kıyaslamasını yapalım. Hazırsak efendim ilk modeli açarak başlıyorum. Greenlight'la başlayacağız. Ben tabi videoda zamandan kazanmak için bunu daha önceden arkadan açmıştım. Ee, şöyle göstereyim. Tabi bu arada siz kanala abone olmayı falan unutmuyorsunuz değil mi? <laughs> Videoları beğenmeyi de unutmuyorsunuz. Modelin hemen önden baktığımızda şurada güzel bir Ford logosunu görüyoruz. Hemen şuracıkta. Ee, karbon görünümlü bir kaput, üzerinde doksan sekiz yazan farlar. Greenlight'larda çok da alışık olmadığımız üzere, e, boya değil de cam. Yani Greenlight'ın evet hani cam, e, farlı altmış dört ölçekleri yok değil, var ama çok az bulunurlar biliyorsunuz. Bu modelde o nadir cam farlı modellerden biri. Aracın şöyle önden baktığımızda gördüğünüz gibi, yandan baktığımızda beni şaşırtan Greenlight tekerlerde, arabalarda, e, tekerin içinde bakın disk fren balatası var ve, e, bu disk fren balata ayrı bir parça olarak tekerin içinde lastikten bağımsız olarak dönüyor. Hani şöyle nasıl göstereyim?
Ha, şöyle. Heh. Çok kolay değil bağımsız döndürme ama en azından gördünüz. Dört tekerde de var bu e, disk balata. Onun dışında tabii aracı şöyle bir yandan baktığımızda yine doksan sekiz yazısını görüyoruz. Burada işte efendim havalandırma delikleri. Biraz boya işçiliğinde bir acemilik göze çarpıyor. Onun dışında işte şurada Ford yazısını görüyorsunuz. Hani yine de olabileceği kadar bir detay yapılmış gibi en azından hissettiriyor. Arkada işte stopları, e, çıkışları, egzoz çıkışları falan. Yine karbon e, spoiler denebilirse eğer buna, karbon spoiler falan. Gördüğünüz gibi hemen arkadan, e, arkadaki pencereden motoru görüyorsunuz. Sağ tarafında yine e, disk fren balatalarıyla bize <laughs> merhaba diyen tekerler, kauçuk tekerler tabii. Yukarıdan baktığımızda model böyle. Alttan baktığımızda böyle. Greenlight için oldukça hani Mini G T'ye yaklaşık bir model olduğunu düşünüyorum ben. Ama tabii bakalım ne kadar yaklaşık, ne kadar e, Mini G T <laughs> ya da geçti mi, hemen onu da Mini G T'yi açarak bakacağız. Dediğim gibi iki bin yirmi bir Ford G T Heritage Edition modelini de şurada kutuya zarar vermeden açıyorum ki siz de bu arada videoyu hala daha beğenmediyseniz beğen butonuna tıklayıp takip et diyorsunuz ve bildirimleri de açıyorsunuz ki yeni videolar geldiğinde hemen buradan haberiniz olsun. Efendime söyleyeyim. Bu da Mini G T'nin Ford G T'si. Hemen şöyle baktığımızda yine hemen hemen aynı detaylarla Ford logosunu, efendim söyleyeyim, karbon kaputu, doksan sekiz yazısını falan görüyorsunuz. Farların cam olduğunu falan görüyorsunuz. Ön kaput bu. Ama ve lakin hani bunda ilk göze çarpan tabii ki dikiz aynaları. Dikiz aynaları hatırlarsınız ki öbür modelde yoktu. Zaten e, videonun sonunda da şöyle bir yan yana koyacağız. E, dikiz aynaları bu modelde tabii mevcut. Mini G T'nin o ünlü dikiz aynaları. Yana çevirdiğimde bu sefer de şunu görüyoruz ki Mini G T'lerde tabii önceki modellerden de alışık olduğumuz üzere bu modelde şey yok. Fren disk balataları yok. Gördüğünüz gibi jantların içi çıplak, direkt arabanın içine bakıyor. Hani o şeyleri görmüyoruz. Ama tabii bu şunu sağlıyor ki tekerler fırıl fırıl. Tekerleri tutan, yavaşlatan bir şey yok bu durumda da. Yine efendim öbür arabaya e, aynı olarak doksan sekiz numarasını, şurada Ford yazısını görüyorsunuz. Arkada havalandırma deliklerinin daha profesyonelce işlendiğini de e, görüyorsunuz. Arkasını çevirdiğinde arabanın stopları ve egzozu falan işte bu şekilde daha e, Greenlight'e göre daha büyük, daha geniş egzozlar yapılmış. Arkada spoiler, yine karbon ve motor detayı kocaman gözümüze <laughs> sokulmuş. Gayet güzel, profesyonelce işlenmiş. Sağ taraf keza öyle. E, aracı yukarıdan da baktığımızda güzel bir model görüyoruz. Altını çevirdiğimde de Mini G T Made in China yazısını görüyorum. Dümdüz bir taban. Budur. Şimdi daha sağlıklı bir e, karar vermek için sol elimde tuttuğumun Mini G T, sağ elimde tuttuğumun Greenlight olduğunu söyleyerek farkları e, kıyaslayarak göstereyim. Bir kere e, Mini G T'nin kalıbı Greenlight'tan daha büyük. Yani şöyle hemen şöyle tuttuğumda göreceksiniz ki e, Greenlight Mini G T'ye göre daha büyük. Şey, e, Greenlight daha küçük, özür dilerim. Mini G T'nin kalıbı daha büyük. Tabii hani çok fark etmiyor. Bunların ikisini de tam altmış dört ölçek kabul edersek bu durum biraz şey yapıyor hani. Gerçi yine milimetrik oynamalar. O kadar da şey değil ama e, Mini G T biraz daha büyük görünüyor ama hani belki bir milimetre falan oynuyordur uzunlukta. Genişlikte de keza öyle. Onun dışında yine baktığımızda e, efendime söyleyeyim, Mini G T'nin boyası daha parlak, daha canlı renklere sahipken Greenlight'ın boyasının daha soluk, e, daha bir sanki bakın şu Greenlight'te şey mi var? Öndeki kırmızı yerde. Ben mi yanlış görüyorum ama sanki böyle fırçayla el boyamasıymış da fırça darbesiymiş gibi bir e, iz mi var? Bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama e, bu flash ışığında ne kadar net görüyorsunuz bilmiyorum. Ama Greenlight direkt profesyonel bir boyama, profesyonel bir işçilikle karşımızda. E, Greenlight'ın şu kaputtaki ızgara telleri kaputun bir parçası iken Mini G T'de ayrı bir parça. Plastik ayrı bir parça kullanılmış. Onun dışında dediğim gibi en büyük fark iki model arasında. Yani aslında Mini G T'nin dikiz aynaları olduğu için en azından arabaya daha çok şey katılmış diyecektim ama tabii Greenlight'ın da jantlarının, tekerlerin içinde e, disk balata detayının olması açıkçası Mini G T'nin o özelliğini, hani parça olarak daha özenilmiş olma özelliğini ekarte ediyor. Ama ve lakin tabii ki şu var. Arabayı şöyle koyduğunuzda gözünüze Disk balata mı çarpar yoksa dikiz aynası mı çarpar? Hani hangisi daha çok dikkat çeker derseniz e, dikiz aynasının olmaması Greenlight için büyük bir eksi oluyor tabii. Hani şu Greenlight'a bir de dikiz aynası koysalar hani Mini G T bariz geçmez, geçmiş diyemeyecektim. Boya kalitesindeki farkı bile göz ardı edip ama e, dikiz aynasının olmaması tabii Greenlight için büyük bir eksi oldu en azından benim nazarımda. Onun dışında dediğim gibi e, Mini G T'nin boyası daha canlı, daha e, profesyonel yapılmış gibi duruyor. Greenlight'ın boyası daha soluk duruyor en azından e, kırmızı alanlarda. Bir diğer fark benim gözüme çarpan hanımlar beyler, arkada stoplarda Mini G T'nin daha profesyonel bir iş yaptığını, Greenlight'ın daha böyle hani küçük burun delikleri gibi <laughs> yaptığını görüyorsunuz. Onun dışında hani ee, ha, bakın şöyle bir detay var. Bak şimdi yan yana koyunca dikkatimi çekti. Mini G T'nin egzoz çıkışının üzerinde kırmızı bir stop lambası varken şerit olarak e, Greenlight'ta pardon Greenlight'ın egzoz çıkışının üzerinde kırmızı bir stop lambası şeridi varken Mini G T'de aynı şerit yok. Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi sizin de. Zaten çekmediyse de şimdi yan yana koyup zaten gösterdik. Mini G T'de o detay yok. Greenlight'ta var. Şimdi böyle olunca biri diğerine daha üstün gelmiş diyemiyorum. Hani boya olarak e, Mini G T'nin üstün olduğu belli ama en azından e, detaylarda Greenlight biraz daha özenmiş sanki. Hani şu var, e, Mini G T mutlaka dikiz aynası yapıyor. Kauçuk da olsa yapıyor. Greenlight dikiz aynasına o kadar da özenmiyor. En azından altmış dört ölçekte. Hani daha üst kırk üç otuz altı ölçeklerde tabii ki var. E, Greenlight'ın dikiz aynaları ama altmış dört ölçekte zaten genel olarak özenmiyor. Onun dışında hanımlar beyler hani ne diyeyim? Kararı artık size bırakayım. Bir adet Mini G T, bir adet Greenlight modeli. Bugüne kadar elime geçen e, Greenlight ve Mini G T'lerde iki aynı modelde birbirine en yaklaşık gördüğüm iki model olarak Ford G T'lerin e, karşılaştırma ve inceleme videosunu çektik hanımlar beyler. Kararı size bırakıyorum. Mini G T mi iyidir, Greenlight mı? E, ama ve lakin <laughs> artık yani siz bilirsiniz. <laughs> Tekrar söylüyorum ki Mini G T'nin dikiz aynaları şöyle arabaya önden bakınca tabii ki daha bir e, şey gösteriyor ama ince detaylarda en azından e, disk fren balatası ve işte arkadaki o stop lambası gibi detaylarda Greenlight daha bir e, özenmiş sanki. En azından Greenlight kendi segmenti içinde yapabileceğinin en iyisini yapmış görünüyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.